Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kai'Sa oynuyorum. Ama yan kanalda denediğimiz bir build var Ebedi ile. Ana kanalda deneyelim. Belki orayı takip etmeyenler vardır. Ebedi kılıç kasacağız. Bakalım ne olacak. Karşımızda Vayne var. Yani bence yeneriz bu arada. Ne diyorsun?
Dur. Rakibi korkutuyorum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Yan kanalda arkadaşlar ölümcül tempoluydu. Bu sefer keskin sağanaklı. Oyunda iyi ki hani bir bug olmuş. O şey var ya, rün sayfası bug'ı ondan olmuş büyük ihtimal. Keskin sağanakla girmiş. Sıkıntı yok. Bunu da denemiş olalım. Kötü bir şey değil. Artık en güzelini iki videoda izleyip karar veririz. Şimdi yardımımızı ettik. Vallahi Vayne'i yakalarsak kazanıyoruz ama Vayne Ghost almış. Doğru karar bence. Yakalanmazsa bizi kayıtlayabilir. Oo, Ejder katil renk bak işi biliyor kanka Vayne.
O zaman test ediyorum.
Vayne işi biliyor.
Yok, vazgeçtim. Yuumi'ye de vurayım da arada.
Yani yendik baya. Flash'ı atardın lan Eray.
Yok, belli olmazdı. Flash atardı Yuumi. Gördün günü.
Aynen.
Bu arada bu Yuumi'ye ben Q şakası yapabilirim. Belki bilmiyordur Q'mun değiştiğini.
Olabilir. Dur, Yuumi niye aşağıda oynuyor?
Keyfine göre belki iptal.
Yani kardeşisin, flash'ı atmadım.
Teşekkür ederim.
Vayne'e dive var mı? W yok ama atmayalım. Rare Rework'ü on üzerinden.
altı.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Eski E'si de güzeldi. Bir de eskiden ha,
Bağlama mekaniği fight'ları benim başlatmamı sağlıyordu, hatırla.
ha, bir de W'su attayken
Kanka kule bende. Q'yu da yedim bak yine, ayıp olmasın o kadar emekleri var diye ama. Burada Vayne'in. Oy! Öldüğünü göreceğiz diyecektim. Statik alacağım bu arada. Yani statik ebedi deneyelim. Deneyelim abi, amaç denemek, en güzeli bulmak. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir yorum bırakmayı unutmayın. Şu anda ekrana son videoya gelen bir yorum ve kanala abone olan son beş kişi geldi. Yayınları kaçıranlar için yayınlarda Westmaster Elo maçlarımızı geceleri yan kanala atıyoruz. Günde bir video sizi kesmiyorsa uğrayabilirsiniz. Kanka bir dursana. Eray. Eray durman lazım.
gel.
W yok muydu ben?
Yani Yuumi var önünde şu an, atamam.
Bir canım kaldı. Adam ölmedi ya, şaka gibi.
Ölmedi valla.
Evet uşaklar, yaşıyorum. <laughs>
Base'imi ben de atacağım. on C S öndeyiz. Vayne'de kill yok. Sıkıntı yok.
Güzel.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Güzel.
Aynen öyle. Statik Hançer Kai'Sa'yı hiç almadım. Yani bakalım nasıl olacak.
Alacak mısın?
Bence güzel olur ya.
İlk item mi alacaksın?
İlk item evet. Uzi şu an. Uzi benim en sevdiğim A D C bu arada arkadaşlar. Gerçekten. Her karaktere Caitlyn, işte Lucian aklına ne geliyorsa, ne oynuyorsa adam statik başlıyormuş. Yani ona göre en güçlü bulduğu build buymuş.
Adro adro.
Kanka çaktırma. Hiç çaktırma.
Adro hazırsan da mı?
Çak daha değil, daha değil. Beni ittirir bence. Aynen.
Tamam, sıkıntı yok.
Alacağım kanka dur. Ben de.
Hız verdim artık hadi.
Kanka alamayacağım. Alamıyorum yani.
Ha, ben artık salmıyorum. Üzgünüm.
Artık salma. Artık kill salma.
Yani al.
Keskin sağanağı unutuyorum. Ölümcül tempo var. Açıldı açılacak diyorum. Rün bitiyor.
Yani.
Artık kill salma. Yuumi geçmiş olsun. Ah. Ah.
Q atacağım.
İttirmesi de yok.
İşte bu yönü güzel.
Güzel.
Bu Rel'in bu yönü, yeni Rel'in Q'suyla stun atması çok güzel.
E tabi. Yani arkasına gitmene gerek kalmıyor ya kanka. Hani sana atabilmek için. O bayağı iyi özellik. Ama işte mesela ben Samira maçını hatırla şeyi aradım. Savaşı benim başlatmam gerekiyordu ya bazen. Onu arıyorsun. Ama bence yine güzel ya. Ben beğendim Rell'i. Yanımda görmek ister miyim? Vallahi isterim. Niye istemeyeyim ki? Fıstık gibi karakter. Sonradan iyidir.
Doğru. Sonradan iyi midir?
Çünkü sonradan yanımda Vayne support olsun, sonradan daha iyidir.
Hayır yani niye atıyorum Leona'yla ya da Nautilus'la kıyaslayacağına <laughs> Sona'yla kıyas.
Onlarla zaten kıyaslanır. İşte hani en basitten aldım konuyu, anladın mı?
Aa, karakterimi batırtmana izin veremem.
Statik bitti.
Kusura bakma.
Hayır tabii ki Rell çok sevdiğim bir karakter.
Diyeceğim, diyeceksin ki Leona'yla belki biraz altında kalır.
Dur, Sona'yı neden sevmediğimi açıklayayım. Kendi görüşümdür tamamen. Arkadaşlar Sona sizin bildiğiniz üzere üç farklı şey yapıyor. Ultisinde stun say dört farklı şey yapıyor. Hiçbirini tam yapmıyor. Karakter dört şey yapıyor. Hepsini yarım yamalak yapıyor. O yüzden Sona'yı sevmiyorum. Ve tek yediği için genelde Sona alanlar fidliyor. Kanka ittirdi beni. Gelemiyorum şu an nereye bak. Öleceğiz. Burada öleceğiz.
Yok, ölmeyeceğiz rahat.
Keskin sağanak kaldı ya bir de. Kestik sen düğümü.
Güzel.
Yani detal tempolu güzel olur. Çok daha güzel olur. Şu anda bunu da hani rünü de değiştirmiş oldum. Başlangıcı da değiştirdik bak, statik hançer. Q'yu da böyle <laughs> kolayca atmamı sağlıyor gelişmemişken. Lane pushlamamı sağlıyor. Herhalde bize barikat ikram etti.
Evet, o yönü güzel ama bak.
E tabi. Ya ben memnunum ya bu Kai'Sa build'inden. O yan kanaldaki de hatırlasana kanka, Jinx'e iki tane, neyse spoiler vermeyelim. Çok güçlü yani.
Aynen.
<gasps> doksan üçte kaldı. O zaman dur. Madem gelişmiyor almayalım. Acelemiz yok. Sonraki base'de falan alırız tek kılıcını. Hayalet de bufflanacak bak sonraki yama. Hayalet dansçı da gider bu build'de. Güzel olur. Hatta biz sonraki yama gelmiş gibi hayalet alabiliriz. Deneyelim. İzleyiciler o yamada da çalıştırır. Zaten daha güçlü olacak eşyalar. Tamam. Burada maç finito galiba. Orada geri çıktım.
Güzel.
Vayne şöyle biraz daha oynadı. Eray benim pasifimi tetikletmeye hazır olduğu an ultimle girdim. Skoru aldık. Kanka Kayn ne yapıyor orada?
Aa, kaynana burada.
Zegabon ne işin var orada oğlum? Ne işin var orada senin?
Kaynana kaynana. Mor saçlı kaynana.
Kanka bekle. Hocam bana bir tek kılıca. Ama artık geliş. elli gol daha F K'yım şakasız. O Q gelişecek. Uzun kılıç kullanacağız zaten Kraken'de falan. Alalım dursun. Kraken başlangıcı denedik oldu. Statik başlangıcı denedik oldu. Fırtına biçen başlamak istiyorsundur. Olur. O da olur. Onu almadım söyleyeyim. O da olur istiyorsan al. Yani. Damage'a bak. Beni de ittirdi kuleyi yemeyeyim diye ama. Bir Mikael almış ilk item. Hadi helal. <laughs> Sabaha kadar sürer o savaş biliyor musun? Aha. Oradan kaç, istediğim bir çarı istediğim bir build'de oynayacağım. Ve full sen yöneteceksin. Oğlum adam kill aldırdı, ne kaçması ya. Ebediğim bitti. Bir hasar testi yapalım ya. Vayne'den tam bir item öndeyiz.
Pasif. <laughs> Pasifi de patlattım. Kill'i aldık. Vayne kesiyordu. Şimdi şöyle bir hayalet dansçı. Güzel olur. Yakışır. Kanka bir Vayne Yuumi'ye gel. Bir şaka deneyelim yine. Part sekiz. Buradalar kanka.
Bana koş.
Sen bana geliyor mu? Evet.
Yol demiyorum bunu.
Evet. Ne oldu? Bunlar nereye gitti? Hı hı.
Bir penta.
Adam ebesinde kanka. O kadar yol yapamam.
Vallahi ben de gidemem de bu ne?
Çok üşendim yani. Atmayı vereyim. Kimse kusura bakmasın. Yol çok uzun. Da hasar ne? Biraz saçma değil mi?
Abi <laughs> ben bu kadar broken bu görmedim. <laughs>
Ama önceden zaten bu kasılıyordu ya kanka.
Ama statik yoktu. Kai'Sa çıktığı zamanlarda.
Kanka yine bir ve iki kritik geldi ve kritik vurduğum için Vayne'i kestim. Bitkinlik yedim. Şifa attılar. Yuumi ultisi attılar. Canlara bak. Selamünaleyküm. Biraz ani geldim. Kusura bakmayın. Minyona vurdu kral kafayı.
<laughs> Eğimi yanı.
Kafayı vurdu duvara. Da Poppy biraz tank olmuş sanki.
Adro, kız verdim.
Poppy'ye Dominik lazım. Yani vuruyoruz vurmasına da. Dominik'siz olmaz tabi. Oh. Oh. Abi.
Ah ya çok güzeldi.
Bir şaka geliyordu da. Abi şakasız diyorum, letal tempoyu o kadar çok arıyorum ki şu an. Yani siz bunu keskin sağanakla yapmayın.
Evet ya.
Keskin sağanakla yapmayın.
<laughs>
Oluyor mu? Oluyor. Ama yapmayın. Letal tempo abi. Bir Kanoslamış, bir Dominik.
Dediğini aldım da ben sana.
Dominik bitince Poppy'ye de vurmaya başlayacağız.
Adro vurdum demageye bak.
Demage.
Koşacağız.
Kanka hayır koşmayalım, dur. İyi insansın. Seni hep iyi anlayacağız.
Rezalet.
İyi hatırlayacağız. Vayne'e de şaka yapılmıyor he. Vayne çok geride oynuyor. Aha.
Ha aynen.
Abi kımılda diye çıktı. Aklım gitti küçücük şey. Manyak. Solo diff. Arkadaşlar bu arada solo diye bir yer yoktur. Burası top lane'dir.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Haberiniz olsun. Solo tek başına demek. O zaman solo mid. Anladın mı? Hani bilin yani genel kültür olsun. Ortamlarda satarsınız. Burası top lane'dir. Solo değildir. Eğer buraya solo diyorsan buraya da solo mid de, solo top de.
Bot ne demek?
Anladın? Tek başına yaptığı için.
Solo jungle.
Ha, jungle da ona bakarsan solo jungle.
Ama en solo o ya, o yüzden solo diyor herhalde. Çünkü genelde topu vuramazlar.
Haritada solda olduğu için mi solo deniliyor? Deep Web yetmiş dört bininci katmandan çıkan bu bilgiye göre Kayn arkada olabilir.
Deep Web'e girmişsin.
Sucuk ye.
Sağ ol.
Nasıl yani?
Vallahi şuralarda olabilir. Demin gördüğüm gibi oldu be. Oğlum, oğlum ben bak. Yapmayın böyle. Eray sen birden ölüyorsun da oğlum onu takip edemeyiz.
Lan girsene, ultin var. Q attım adama. Ben bir daha girmeyeyim. Rezalet.
Kanka öldüm ki.
Öldün tabi, adamlar bu kimse yokken, Game Pop yokken.
Can çalmam yokmuş ya. Parayı denk getireyim de.
Bana sonuç bitmedi tabi.
Kedi! Kayn. Lux. Ulan Yuumi de olduydu. Yetişip bir can verebilse daha oynarmışız. Alev ruhu mu vereceğiniz bir de bu Kai'Sa'ya? Cidden mi yapacak mıyız bunu? Galiba yapacağız. Galiba yapacağız. Let's go. Kanka Dominik kaldı. Bitince Poppy de hasar yiyecek. Şu an zaten kalan dörtlüyü tekliyorum. Çok da kolay oluyor. Ama Poppy'yi de teklememiz için birazcık vakit geçmesi gerekiyor. Aa.
Aa.
Evet, otuz beş K damage atmışız. Yani Dominik'siz hali yirmi dakikada güzel yani. Ben beğendim yani, denenebilir. Ama Navori veya Guinsoo'yu tercih ederim. Bu tabii bir seçenek. Hani ay ben eskiye alıştım, Navori'yi beceremiyorum, Guinsoo hoşuma gitmiyor, vurmuyor gibi geliyor diyorsan yapar mısın? Yaparsın. G G V P arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.